Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel. ODTÜ Makine Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ve yeni kanalımın açılışını herkese müjdelemek isterim. Bu kanalı kurarken belli başlı bir amacım vardı. Yani belli bir prensiple kur-, kurduğum bir kanal bu. Şöyle ki yani benim bu kanalı kurarkenki ilk amacım kendi yaşadığım zorlukları görüp bunlardan edindiğim tecrübeleri gelecek nesillere aktarmak. Yani benim kendi içimde yaşadığım problemleri kendime göre çözümlerle üstesinden geldim ve bu bende bir tecrübeler oluşturdu ve bu tecrübeleri sizle de paylaşmak istiyorum. Yani mesela örnek vermek gerekirse hazırlık dönemi başladığında ODTÜ'ye bir geldim, yani deniz derya, çok büyük bir yer, yani kampüsün içi çok büyük. Bunu geldiğinizde göreceksiniz, yani hala da görüyor olabilirsiniz. Çok büyük bir yer ve bu bende ulaşım sıkıntısını nasıl çöz-, ulaşımla ilgili bir problem yarattı kafamda. Varmak istediğim yere nasıl varacağım? Ne, yani gideceğim bölüm nerede? Hangi bölüme gideceğim? Yani farklı derslerden, farklı departmanlardan bir ders aldığınızda o bölüme gitmek zorundasınız. Yani bu dersliğine göre değişecek. Bunları işte bakın hepsi bakın. Bir açılım yapıyoruz şu an farkında olmadan aslında. Hepsi aslında bağlantılı ve bunlar ilerleyen dönemlerde kanalımda açıklayacağım şeyler olacak. Ya da beslenme, yani nerede yemek yiyebilirim? Ben lise mantığında düşünüyordum. Direkt bir yemekhane var. Yenebilir. Yani direkt devlet hazırlamış gibi ama sistem biraz daha farklı. Yine yemekhanemiz var ama bu sefer lisedekinden daha farklı bir sistemde. Bunların hepsini açıklayacağım arkadaşlar. Yani şu an bir açılım yapıyorum. Yani asıl benim yaşadığım problemler neler? Bunları dile getirmeye çalışıyorum. Ya da temel ihtiyaçlar var. Bunları nereden karşılayacağım mesela dördüncü olarak. Hazırlık döneminde yaşadığım aklıma gelen mesela dört problem saydım. Bunlar için kendim çözümler geliştirdim. Yani çözümlerini buldum. Tecrübeler edindim. Ve bunları da sizle paylaşmak istiyorum. Yani kanalda kurarken bir amacım bu. Kendi yaşadığım problemler doğrultusunda edindiğim tecrübeleri, çözümleri ve metotları size söyleyip en azından siz geldiğinizde bu problemleri bir nebze de olsun karşılaşmayın. Yani kafanızın bir kenarında bir şeyler yaşamayın. Yani daha rahat bir üniversite hayatı yaşayın, kampüs hayatı yaşayın. Yani bunlar anlamında size tavsiye vereceğim. Yani benim kendi yaptığım doğru veya yanlışlardan edindiğim tecrübelere göre sizi iyi şekilde daha iyiye yönlendirmek benim mesela bu, bu kanaldaki ilk amacım. Diğer bir amacım ise yani bildiğiniz üzere ODTÜ kendi başına bir şehir gibi düşünün arkadaşlar. Bir kültürü var, bir yaşam kültürü var. Yani kampüsün içine girdiğinizde ve dışına çıktığınızdaki o yaşam kültürü fark, kültürünü fark ediyorsunuz. Yani farklı insanlar var, farklı toplumlar var. Yani ODTÜ'nün iç yapısında bir insanların oluşturduğu Kendine nevi şahsına münhasır bir kültür var. Bir bilinç var. İnsanların sınırları doğrultusunda hareket edebilmelerini sağlayan bir yaşam bilinci var. Biraz bunu size aktarmaya çalışacağım. Çünkü geldiğinizde bazen yani yadırgadığımız durumlar olabiliyor. Yani insanların yani olması gerekenden eee ODTÜ kültürüne uymayacak bazen tatsız davranışlar olabiliyor. Bunu yapmazsınız eminim ama insan yani insan insandır yapabilir. Yani insan insandır. Durum her şeyi getirip götürebilir. Bu olabilir. Ama yeni gelecek insanlara, yani öğrencilere, arkadaşlarımıza biraz ODTÜ kültürünü aktarıp geldiğinde direkt bu bilinçle yaklaşıp halihazırda bir e, farkındalıkla gelmelerini sağlamak istiyoruz. Yani istiyorum ki bu sayede, ki bunları da açıklayacağım yani videolarda. En basitinden bir sıraya girmek bile bir kültürdür arkadaşlar. Yani önüne geçmemek. Yani bu ODTÜ'de önemsenen bir şey. Hmm, uymayanlar çıkacak ya da sigara, e, sırada sigara içmemek. Bu başkasının alanına saygıdan ötürü oluşmuş bir kültür. Yani bunlar hep böyle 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 ufak ufak şeyler aslında bir yaşam bilinci, yaşam kültürü oluşturuyor. Bunlardan bahsedeceğim videonun içeriğinde. Ve benim biraz canımı sıkan ama sizle de paylaşmak istediğim, e, ben biliyorsunuz bahsetmiştim videonun başında makine mühendisliği öğrencisiyim. Bizim derslerimizin biraz külfeti ağır oluyor, yoğun oluyor, içeriği yoğun oluyor, çalışma yöntemi farklı oluyor her dersin. Yani yapmamız gereken ve yap, yapmamız gereken sınavlar, sınavların içeriği, çözümleri ya da laboratuvar derslerimiz var. Bunların da işlenişi. Bireysel bazı dersler var, çalışılacak dersler var, toplu şekilde yapılacak dersler var, yani arkadaş gruplarıyla yapılacak dersler var. Hepsi farklı bir kombinasyonda gerçekleşiyor. Ki bunları hani e, ilk başta tecrübesiz olarak yaklaştığımızda afallayabiliyoruz. Yani ne oldu, niye oldu, çok çalıştım, düşük aldım. Yani sınav istediğim gibi geçmedi, hoca farklı anlattı, farklı sordu. Yani bu problemlerin hepsini yaşamak çok olası arkadaşlar. Ee, bu yüzden de hani biraz size ODTÜ'nün makine mühendisliğinin diyeyim, birinci, ikinci ve üçüncü sınıftaki derslerinden bahsedeceğim. Yani işlenişi nasıl oluyor, içeriği nasıl oluyor, sınava nasıl çalışmak lazım. Yani sınava çalışmaktan ziyade o dersi anlamak için ne yapmak lazım, nasıl bir gözlem yapmak lazım, hangi birikimler gerekli, yani hangi tecrübelere göre şekilleniyor bu dersler. Biraz bunlara söyleyeyim. Yani gerektiğinde benim elimdeki kaynakları da sizle paylaşırım. Yani Videonun altına, ilerleyen dönemlerde videonun altına belirtirseniz bunları sizlerle de paylaşırım. Yani bunlar çok basit şeyler. Zaten ODTÜ'yü ODTÜ yapan da bu bilinçtir arkadaşlar. Önden giden insan arkadan gelenin yolunu açmalı. Bu amaçla zaten videonun en büyük, bu kanal açmamdaki en büyük temel sebep bu. Yani ben kendi yaşadığım problemleri yaşamamanızı yaşamamanızı istiyorum yani. Çünkü herkes aşamayabilir yani. Herkes yapamayabilir. Yani bunu istemiyorum. Herkes en iyi şekilde okusun, gelişimini tamamlasın, ODTÜ'den tam verimli şekilde, tam gerçekten ODTÜ olarak mezun olsun. Ve o da hani mesela bu videoyu izleyecek arkadaşlara sesleniyorum. Mezun olmanıza gerek yok yani. Mezun olmadan da bu tarz şeyler yapıp insanlara yardımımız dokunabilir. Özür dilerim. Yardımımız dokunabilir. Yani bu sayede en azından bir e, bilinç oluşturup ODTÜ'nün o zincir, sonsuz zincirini bir e, sonsuz bir böyle zincir gibi düşünün. Hepsi birbirine bağlı. Hepsi birbirine, öndeki zincir arkadakini çekiyor böyle. En azından işi kolaylaştıran bir sistem oluşturmak istiyoruz arkadaşlar. Yani videonun içerikleri sadece benim problemlerim ve benim çözümlerimle ilgili olmayacak. Merak ettiğiniz konular olabilir. Bildiğiniz yani bilmediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Öğrenmek istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Bildiğim, bilgim doğrultusunda size video hazırlayabilirim. Ya da araştırırım, öğrenirim. O şekilde de size bir sunum yapabiliriz. Yani bu tamamen arz talep meselesine dönebilir iş. Yani istekler doğrultusunda istenen video hazırlanabilir. Benim kafamda belli başlı projeler var. Onları size sunmak istiyorum. Bunları da sunacağım kesinlikle. İnşallah yani. Ee, videolar bu şekilde olacak. Yani temel amaç ODTÜ kültürünü, ODTÜ bilincini bir sonraki nesle, gelecek nesillere aktarabilmek ki bu sayede de yani yeni ve eski arasında bir bağlantı oluşturabilmek, bir güç oluşturabilmek. ODTÜ'yü ODTÜ yapan kültür, bilinç <clears throat> budur arkadaşlar. Benim anlatacaklarım, yani kanalın amacı, nasıl işleyeceğim ya da e, içeriğin ne olacak hakkında size bilgi vermek istemiştim bu videomda. Umarım açıklayıcı olmuştur. İlgi isteğiniz ve hakikaten bu buraya kadar dinlediyseniz de e, zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın.